Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar güneşiniz bol, pencereniz açık olsun. Size kış otlarını göstereceğim. İkinci ayın on beşindeyiz. Maydanozlar içeride ama güzel yetiştiler. Çıtlık. Bu da çıtlık. Ve ata yiyeceğimiz geleneğimiz afyon. Arkadaşlar bunu yeşil olarak yiyeceğiz. Yeşillik bu. Yufkanın içine dönüp tuz ekip yemesi çok güzel olur. Siz de deneyin arkadaşlar. Bu tazeyken yenir. Hiç kimseye de bir zararı yoktur. Buradan Orta Asya Cumhuriyetlerimize sesleniyorum. Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Orası bizim ata yurdumuz. Bir gün oraları gezmeye geleceğim tabii. Buyurun siz de Türkiye'ye gelin. Türkiye'de sizin vatanınız. Türkiye'de gezilecek çok yerler var. İstanbul, Konya, Bursa sizi bekliyor arkadaşlar. Trabzon. İkinci ayın on beşinde taze soğan. Yemyeşil arkadaşlar. Şu yeşilliğe bir bakın. Ve toklu başı. Arkadaşlar bunun böreği çok lezzetli olur. Bunun tohumunu Türkiye'den getirdik. Toklu başı Avrupa'da. Bakın lütfen Emirdağlı vatandaşlarımız, gurbetçilerimiz. Bir parça da olsa Türk geleneklerimizi unutmayalım arkadaşlar. Siz de ekin. Siz de yiyin. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like yapmayı, abone olmayı, bilhassa kendinize çok iyi bakmayı hiç unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.